Amerika'da hemşirelik yapmayı düşünenlere tavsiyelerim neler olur? Bana bu şekilde sorular geliyor. Ben de her zaman benzer yanıtları veriyorum. Çünkü bu işin formülü belli. En önemli, Amerika'da hemşirelik yapmak için en önemli gereksinimler iyi İngilizce ve mesleki deneyim. Tabii hemşirelik lisans mezunu olduğunuzu varsayıyoruz bunun için. İngilizce seviyesi mutlaka B iki ve üstü olmalı. Hatta C bir hedeflenmeli bence. Çünkü Amerika'da İngilizceniz ne kadar iyi olursa o kadar rahat edersiniz. Hem çalışma ortamında hem özel hayatınızda ve diğer konularda. İngilizcenin iyi seviyede olması çok önemli. Bunun dışında özellikle yeni mezun arkadaşlara söylüyorum bunu. Mezun olur olmaz Amerika'da tercih edilen bir alanda mesleki deneyim kazanmaya başlamak çok önemli. iki üç yıl civarında deneyim genelde isteniyor. Bu alanı seçerken daha önceki videoda bahsettiğimiz tercih edilen alanlardan birini seçmek sizin işinizi çok kolaylaştırır. Benim en önemli tavsiyelerim bunlar. Teşekkür ediyorum.